Yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Rabbimden herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı, güzel bir yıl diliyorum. En çok da hesabı verilebilir bir yıl olsun bizler için. Nihayetinde dünya hayatı kısa, geçici ve sınırlı. Baki olan, kalıcı olan ise ahiret. O halde aslında burada yaptığımız her şey tüm önemli eylemler diyelim ahirete. Yani ebedi hayatımıza kalıcı olanlar bunu bir kere ayıralım. İkincisi her şeye günah ya da sevap olarak bakılmaz hayatta. Her şey din üzerinden değildir. Bazen iyi şeyler vardır, kötü şeyler vardır. Örneğin bir yetim çocuğun başını okşamadığınızda günaha girmezsiniz ama bu iyi midir? İyidir. Sevap mıdır? Allahu alem sevaptır. O yüzden bazı şeyleri haram sevap çizgisinden çıkartıp iyi ya da kötü olarak değerlendirmekte de bence fayda var. eee Müminin bazı sıfatları bence olabilmeli. O sıfatlardan biri de ortamı iyi okumalı. Yani derin tefekkürlere de dalabilmeli. Neden söylüyorum? Benim kanaatim Hazreti Peygamber yaşasaydı eğer ümmetine yılbaşı kutlamasını yasaklamazdı, haram etmezdi. Eğer haram bir eylem yoksa. Ama kendisinin o eğlenceye çok katılacağını düşünmüyorum. Ne yapardı? Bence kendisini ibadete verirdi. İbadetle meşgul olurdu. Bir muhasebe yapardı ki bunu yaptığını çokça görüyoruz. Zira Peygamberimiz sadece peygamber olduktan sonra değil ki, peygamber olmadan önce de zaten bunu yapıyor. İlk vahyin Hira'da geldiğini eğer düşünürsek daha peygamber olmadan önce zaten Hira'ya çıkmış. Arayış demek biliyorsunuz Hira, harra fiili Kur'an'da bir yerde geçiyor. Dolayısıyla kendisini ibadete verir, onunla meşgul olur diye düşünüyorum ama onun dışında yılbaşı kutlamak falan tabii ki bunlar haram değil. Yani bunlar haram diyemeyiz. Unutmayın dinde haram koyabilmek o dinin kurucu unsuru olmak anlamına geliyor. Biz o dini Kur'an'ın, dini gönderenin Rabbimiz olduğunu biliyoruz. O halde dinde haram koymak demek aslında Allah'a eş koşmak demek. Yani Allah'ım ben de yetkiliyim. Sen bu olanı biraz fazla genişlettin. Fazla rahat bir ortam bıraktın ama bu kadar olmamalı. Ben de haram koyucuyum deyip Allah'a şirk koşmaya kadar bu iş gider. O yüzden bir şeyler haram derken 40 defa düşünüp bir defa konuşmakta fayda var. Bunun dışında şu hassasiyet olabiliyor. Efendim bu bizim bayramımız değil ya da işte bizim takvimimiz değil. Ee, bir kavme benz, daha doğrusu işte bir kavme benzeyen ondandır gibi bir hassasiyet var. Ben buna kısmen katılıyorum. Bu doğru. Eee... Yani toplum öyle bir hale geliyor ki kendi gerek milli gerek manevi değer ya da kültürlerimizi unutarak tamamen böyle bir özentilik arasında yani ne tam doğu ne tam batı arada sıkışmışlık özentilik durumlarından kaynaklı maalesef böyle bir durum söz konusu. Oysa ki biz tarihimize geçmişimize baktığımızda çağ açıp çağ kapatan bir milletin torunları bir fertleri olarak İslam'ı hizmet etmiş, İslam'ı düşünmüş, hayatının bir numaralı hedefine haline getirmiş bir e, milletin de torunları olarak e, bugün bu özentilik bize yakışıyor mu yakışmıyor. Bu bana tamamen ne yazık ki böyle eziklik psikolojisinin verdiği bir şey olarak görüyorum. Yani bu da benim düşüncem. E, ben böyle okuyorum bu işi. Ama insanların tabii ki bir araya gelmelerinde, yemek yemelerinde, sohbet etmelerinde, eğlenmelerinde, gülmelerinde de e, herhangi bir beyis yok. İşte ben bu olayları şöyle yani dini açıdan değil bazı şeylerin yakışıp yakışmaması üzerinden yani böyle sıfatlar, müminin sıfatları üzerinden değerlendirmeye çalışıyorum. Yani zihnimiz Müslüman gibi çalışıyor mu? Dilimiz Kur'an'ın kavramlarıyla uyumlu mu? Yani e, hani o Kur'an'da basiret sahipleri denilen ifadeler vardır. Yani evet Müslümansınızdır doğru ama her Müslüman basiret sahibi olacak diye bir kaide yok. E, dolayısıyla e, Allah bizi o basirete erenlerden... E, Furkan sıfatı aklına e, inenlerden, gönlümüzden vicdanımızı, aklımızdan furkanımızı, e, gözümüzden basiretini Rabbimiz eksik etmesin e, diyorum. Bunlar da benim nacizane düşüncelerimdi. E, i̇nşallah önümüzdeki bu yıl e, yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun, selamette kalın.